Merhaba, ben Abdullah Yıldırım. Birazdan önümüzdeki haftanın BIST yorumunu yapacağım sizinle. Önümdeki grafiği hepinizin gözünün aşina olduğu bir grafik. Çok karmaşık şeyler anlatmayacağım. Biliyorsunuz adı zaten kolay analiz. Son derece sade bir şekilde önümüzü görmeye çalışıyoruz. Sadece tek bir çizgiden faydalanıyoruz. O da işte SMMA dediğimiz bir hareketli ortalama. 6 periyodu seçiyorum günlük grafikte. Üstündeysek trend yukarı doğru devam ediyor. Altındaysak işte satış stratejisine göre de pozisyonlarımızı azaltıyoruz. Şu an çok basit görünüyor ki yukarı doğru bir gidişimiz var. Yani biz olumlu bir trenddeyiz. Sade, karmaşık değil. Geçtiğimiz dönemde ne demiştik? Yine şöyle bir bakalım hemen. Bu düşüş başlamadan önce hani şuradaki bu sert düşüş sırasında daha doğrusu düşüşün nereye kadar olabileceğini işte o zaman hani şu kırmızı hatta kadar 4500'ler ve 4770 arasında bir yerde düşüşün sonlanacağını çok güçlü olasılık olarak görüyorum demiştim. Ve hakikaten de işte bu <clears throat> tam da o noktada aşağı yukarı şurada bakın kırmızıya bir pin atıp değil mi? Sert bir şekilde toparladı kendini. Tekrar grafiğimize dönersek yani şu hareketi yaptı ve güzel bir çekiçle yeniden çıkışla ilgili bize bir ipucu verdi. Bir hareket verdi. İkinci beyaz mum beklemiştik. Takip eden arkadaşlarım hatırlayacaklardır. İkinci beyaz mumumuz zayıf olduğu için ve kırmızının üzerine atamadığı için, yani burada eski desteğimiz direnç olmuştu. Bunun üzerine atamadığı için henüz bir al sinyali üretemedik. Fakat buradan itibaren ve günün sonunda kırmızının üzerinde, yani eski destek yeni direncin üstünde kapattığı için eğer burada sattıysak ki trade stratejimize göre bir miktarını satmamız beklenirdi. Sattıysak burada yavaş yavaş yerine koymaya başladık. Ancak bir türlü böyle iştahlı ve uzun bir beyaz mumun gelmemesi de bizi her gün tedirgin bıraktı. Hep yeni bir destek işaret ettik. Hep artık o destek çizgileri kalın barlar haline geldi. Biraz böyle çok isteği yokmuş gibi görünüyor BIST 100'ün. Bununla birlikte olumlu bölgedeyiz. Herhangi bir stresimiz yok. Eğer ki kırmızının altına inersek de ya da daha yakın desteklerimizde gün içerisinde Twitter'da paylaşıyorum. Twitter'da takip etmeyenler beni takip edebilirler. Kolay analiz, @kolayanaliz Twitter'daki bu şekilde beni bulabilirler. Şu an günlük grafiğimizde desteğimiz 5286 olarak görünüyor. Hatta bunu 4 saatle çevirelim ve daha yakından bakalım. Biraz daha hassas bakalım. O zaman ne yapıyoruz? Bunda Pardon, şuradaki desteğimizi de ona göre ayarlıyoruz. Burada 13 falan, 13 periyot iyi çalışıyordu. Evet, baktığımız gibi şu istisna dışında buna biz ayı tuzağı demiştik. Bu istisna dışında güzel çalışıyor. Şurada minik bir istisna var ama çok da şey değil. Hatta bunu 14 yapalım madem, onları da birazcık hadi alalım. Evet, desteğimiz şöyle çok değiştirme. Desteğimiz de bunda ise daha yakından baktığımızda 5297. Hani kabaca 5300'ü diyebiliriz ilk desteğimiz. Evet, buradaki bunun önümüzdeki süreçte neleri bekleyeceğiz arkadaşlar? Uzun mumlar bizi keyiflendirecek ancak çok da kötü değil mumlarımız. İşte gayet emin, yavaş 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 çıkıyoruz. Çünkü her gün bir siyasi bir polemik konusu oluyor, yeni bir karar açıklanıyor. Efendim geçen hafta bir seçimle ilgili bir takım seçimin öne alınması ile ilgili bazı tartışmalar çıktı. Beyanı oldu Sayın Cumhurbaşkanı, fakat ona karşılık muhalefet partilerden bir takım konuşmalar oldu. Bir kararsızlık olunca tabii yine endeks yine bir tedirginlik yaşadı. Bununla birlikte takip edeceğimiz nokta neler olabilir? Şurası olabilir. Yani çok güçlü bir destek olduğunu düşünmüyorum. Direnç olduğunu düşünmüyorum ama hani burada bir dirençten söz edilebilir. Yine çok sık belki Twitter'da duyuyorsunuzdur. Hani şurada bir Fibo noktasını direnç olarak görülüyor. Hani bu artık şöyle çizilebilir. Hani şu an o dirençte olduğumuz 78.6 5400'ler öyle olduğu konuşuluyor. Hani evet doğru, burada bir direnç olarak çalıştı ama çok fazla da artık aşırı bir teknik analiz şeyine girmeyip hani çok da incelememek lazım. Dediğim gibi sade, basit, kafamızı karıştırmamak lazım. Yani biz burada şu anda pozisyonda olanlar için bir sıkıntı yok. Peki hep soranlar oluyor. Ben de biliyorsunuz yatırım tavsiyesinde hiçbir zaman bulunmuyorum. Ancak hocam buradan girilir mi diye aklından geçirenler için evet, çok geç kaldınız girmek için zaten. Ancak hani ben buradan risk almak istiyorum diyorsanız da şu an olumlu bölgedeyiz. Daha nereye kadar yükselir onu merak ediyorsunuz biliyorum. Buradan olumlu bölgedeyiz de biz buradan aldık pat diye yarın olumsuz bölgeye geçerse geçebilir tabii ki. O zaman trade prensiplerine uyacağız. Peki madem hadi bakalım nereye kadar yükselebilir? Fal bakmak. Ya teknik analiz biraz fal bakmak gibi kullanıldığı zaman ben rahatsız oluyorum. Çünkü teknik analiz dahil hiç kimse, hiçbir metodoloji gelecek hakkında bilgi veremez. Hani ben zaman zaman Twitter'da karşılaşıyorum. İşte bu bunu açtım artık şuraya gider, bu buradan oldum bu olur falan diye. Belki bazen ben de kullanıyorum ama gideceğini bilemeyiz. Yani biz sadece şunu biliriz. Şu anda bilebiliriz daha doğrusu. Şu an ne oluyor? Bunu görebilirsek değerli arkadaşlar ona göre pozisyonumuzu alırız. Şu an bir direnç geçiliyor. Yani olumlu bölgeye geçiyor. O zaman biz de alalım gibi. Ya da şurada direnç kırılıyor. Yani olanı görmek bizim. Doğru destek ve direnci çizerek, doğru trendleri çizerek trende göre pozisyonumuzu ayarlamak. O an trend neredeyse. Evet, trendin nereye kadar yönelebileceği hakkında fikrimiz olabilir. Ama yanılma ihtimalimiz gayet yüksektir yani. Hiç de güvenmeyin ne bana ne de başkasına.
Peki hadi bakalım bir Fibo extensionlarını bir çizelim bakalım nereye kadar gidebilirmiş. Gidebilir. Yani gidecek değil yeni alacak arkadaşlar için. Altını çizerek söylüyorum. Hiçbir analize güvenmeyiniz. Hiçbir analiz gelecekle ilgili bilgi veremez. Bir bunu tıklıyoruz. Bir de buraya tıklıyoruz. Bakıyoruz. Diyoruz ki şöyle yapalım. Pardon, bunu da şuraya alalım madem. Şu kuyrukları ihmal edin. Bazıları böyle ince ayar yapıyor. Şuraya mıknatısa tam ucunu atıyor. Tam o kadar hassas. Yani Fibonacci kendisi bilmiyor bu kadar hassas bir durumu. Yani o yüzden kabaca bize fikir veriyor dirençler hakkında. Ha, önümüzdeki hedefler hakkında. Şimdi böyle ilk dipten, ilk önemli dipten ya da son rally'nin başlangıcından sonuna kadar bir Fibo çektik ve düzeltmeyi de ekledik. Extension nereye kadar uzayabilir bize onu göstersin diye. Eğer bu bir düzeltme ise bu düzeltmeyi de geçerse nereye kadar uzayabilir? Şimdi onu görmeye çalışacağız arkadaşlar. Bir, diyor ki ilk hedefimiz %38.2 hedefi. Evet, hakikaten tam ikili tepenin tepesine denk getirdik bunu. Evet, burası bir ilk hedefin diyor ikili tepe. İşte başlayacak stresimiz o zaman eğer buraları aşarsak diyeceğiz ki aman Allah acaba ikili tepe buradan dönecek miyiz vesaire, hep bunları konuşacağız. Ama sakin olacağız. Eğer kırmızının üzerindeyse bekleyeceğiz. Ne yapacağımızı biliyoruz. Eğer desteği kırarsa pozisyonlarımızı satmayı gündeme getirebiliyorduk. Tepe avcılığı ya da dip avcılığı yapmıyorduk. Burası tepe buradan satalım diye yapmıyorduk. Onu birçok videoda anlattım zararlarını. Peki. İkinci hedefimiz ne? 6001. Sonra 6305 var. %61.8 çok önemsediğim, en çok önemsediğim daha doğrusu Fibonacci seviyesidir. Sonra da 67-37 gibi bir rakam var. Eğer burayı baz almaz da hani biraz daha gerilere gidelim dersek, bakın rakamları unutmayalım. Mesela 6737. Daha bunu şöyle ince ayarını yapalım. Değil mi? 6737 yapmayacaktık ama 6771. Hadi buraya çekelim. Bu 6771 ne? %78.6 hedefi. En dibe şuraya alalım. Bakın şurayı bir başlangıçmış gibi yapalım. Tam şuraya koyalım. Ne oldu bu defa? Bu defa şeyler aslında hedefler yine çok yakın birbirine. 6786 örneğin. Hedefler çok yakın birbirine ama seviyeler farklı. Az önce %78.6 Fibo hedefinde. Şimdi %61.8'de geldi. Yaklaşık şurada yine tam doğru yere koymamışızdır. Tam şey değildir. Zaten hiçbir zaman tam buraya değdim geri döndüm olmaz. Biliyorsunuz bizim metodolojimiz keskin çizgiler değil. Bırakın geleceği tahmin etmeyi, bir de keskin tahmin etmeye kalkıyoruz. Yani yok böyle bir şey arkadaşlar. Hem geleceği tahmin etmeye kalkıyoruz ki pek de güvenilir değildir. Hem de bir de bunu nokta atışı olarak var ya 4422'ye kadar çıkar buradan döner diyenler oluyor. Tabii yaklaştı mı da şans yani. Peki.
Yani bundan sonraki hedeflerimiz şunlar olabilir arkadaşlar. Eğer şu tepeyi geçersek ya da önce şu maviyi geçersek sonra şu tepeyi geçersek artık 5948 yani 6000'lere doğru olan bir rakam ilk hedefimiz olacaktır. Sonra ise 6350 diyelim yuvarlak, sonra da 6750 diyelim yuvarlak ya da 6700 diyelim. Sonra 7000'ler vesaire var. Bunlar daha sonraki hedefler arkadaşlar. Tabii aynı şekilde daha fazla uzatmak istemiyorum yorum ama dolar hedefimize de baktığımız zaman, dolar bazlı grafiğe baktığımız zaman ya da enflasyon bazlı grafiğe baktığımızda bir miktar daha yolumuzun olabileceğini geçtiğimiz haftaki videolarda bahsetmiştim. Dolayısıyla bizim özetle şunları kaldırayım. Önümüzdeki hafta stratejimiz her zamankinden farklı değil değerli arkadaşlar. Kırmızı bir kere Twitter'da takip ediyoruz. Hani anlık bir gelişme olursa uygun olduğum anda muhakkak paylaşıyorum biliyorsunuz. Ama onun dışında eğer paylaşma yapamazsam onun dışında kırmızı çizgimiz belli. Herkes kendi takip ettiği yerleri işte 14 periyotluk 4 saatlik grafik çalışıyorsa 14 periyotluk SMMA'yı koyabilirler. Burada kırmızı destek olarak çalışacak. Bunun altında kapanışlar olur. Kapanışlar arkadaşlar. Kapanışlar olursa 4 saatlik bu. Kapanışlar olursa hatta bunu gelin günlüğe çevirelim de kafaları daha sade olsun. Daha da karışmasın dur. 6'ya çevirelim bunu da. Şimdi öyle çok ince ayar yapalım da hani çok zor zaten hani çok hassas aşırı teknik analiz yapmak çok zor bir şey. O yüzden günlükte kaba bakalım şöyle. İşte kırmızının altına inerse 5286 ve altında bir kapanış olursa tedirgin oluyoruz. Elimizi tetiğe atıyoruz arkadaşlar. Pozisyon kısa ve orta vadeli yatırımcılardan bahsediyorum. Uzun vadeli yatırımcılar için tekrar ediyorum hep herhangi bir özel bir durum yoktur. Kısa ve orta vadeli yatırımcılar için pozisyonlarını azaltmayı düşünebilirler. Yani kırmızının altında bir kapanış olursa veya kapanışın olacağını hissederlerse ya da şöyle uzunca bir mum uzamaya başlarsa, yani sevimsiz ve hacimli bir mum geliyorsa, tamam. İkinci mum bir miktarda pozisyon azaltmaya neden olur, siyah mum. Üçüncü mum ve şu dibinde altına giderse 4734'ün altında bir kapanış olursa, günlük kapanış olursa pozisyon taşımak kısa ve orta vadeli yatırımcı için çok mantıklı olmayabilir. Peki arkadaşlar neydi daha diğer önemli bir konu ise sık sık işlem hacmini kontrol ediyorduk. Ara ara ben paylaşıyorum Twitter'da hani bir yükseliş sırasında yükselişi işlem hacmi teyit ediyor mu diye. Aynı şekilde olumsuzluktan bahsediyorum. Ola ki trend kırılırsa bu kırılımı işlem hacminin teyit ediyor olması lazım arkadaşlar. Yani yüksek bir işlem hacmiyle kırılıyor olması lazım ki biz trend kırıldı diye aklımıza getirelim.
Tamam. Olumsuz bölgeyi konuştuk. Olumlu bölgede ise yapacak herhangi bir şey yok. Pozisyonda bekliyorsunuz. Eğer pozisyondaysanız bekliyorsunuz. Yeni alım yapacak arkadaşlar risklerini kendileri karar vermeliler. Çünkü çok geç kaldılar. Çok ciddi bir çıkış oldu. Bundan sonraki riskleri az önce anlattım zaten. İlk hedefimiz maviyi geçmektir. 5500'ler civarı bir rakam bu. İnce ayar yapmak istemiyorum. 5428, 5400 yanılıyoruz çünkü ince ayar bilemiyoruz ki, öyle fal bakar gibi hani böyle anlık şey, bunları bilemiyoruz. Ben en azından bilemiyorum arkadaşlar. Hani çok ince ayar lafa 5286 diyorum ama hani bu hani o civarda bir yerdir. Hani o civarda bir yerdir. Dolayısıyla ilk hedefimiz 5550'ler civarında bir yer. Daha sonra ikili tepe riskini bertaraf ediyoruz ki nitekim zaten aynı Fibonacci nedir o? Türkçesi tam aklıma gelmedi. Fibonacci uzatma işte ya da extension çizgilerine göre 5500'lerde bir hedefimiz var. Onun üzerinde yukarı gideceğiz. Yine bir de neyi bakıyorduk? Şeye bakıyorduk değil mi? Regresyon çizgimize bakalım. Bir de orada regresyon trendi bize ne diyor? Buradan basıyoruz. Şuraya kadar getiriyoruz son günümüze. Ve bunda lineer bakıyoruz regresyon çizgisine değerli arkadaşlarım. Lineer grafik aritmetikte bakıyoruz. Gayet hani makul. Hatta burada altına düşmüş bakın zaten sat verilen bölge. Şimdi tekrar burada değerli arkadaşlar mavinin üzerine çıkarsak, şunu uzatalım bir ayarlarından. Mavinin üzerine çıkarsak, evet mavinin üzerine çıkarsak sevgili arkadaşlar, ola ki atabilirsek mavinin üzerine çok konforlu bölge olacak. Şimdi zaten bu kırmızı hani şu var ya desteğimiz bizim. Bunun üstündeyiz zaten ya. Hani zaten evet şu an olumlu bölgedeyiz ama güvenli bölge için mavinin üzerine atarsak da güvenli bölgedeyiz diyebiliriz. Hani burada hareketleri, mumları boyu uzayabilir. Ola ki atabilirsek mavi bölgeye. Maviden kırmızıya inerken azıcık tedirgin oluyoruz. Hani biraz da size şeyle ilgili regresyon nasıl takip edilir onunla ilgili konuşalım. Maviden kırmızının pembeye doğru veya açık kırmızıya doğru inersek tedirgin oluyoruz. Sonra buradaki bizim kırmızı desteğimizi takip ediyoruz. Şunu. Değil mi? Bunu takip ediyoruz. Bunun altına inersek de sat pozisyona geçiyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Çok karmaşık grafiklerden söz etmek istemiyorum. Ancak tatmin olmanız için de birkaç tane enstrümandan bahsediyorum. İşte yok Fibo'yu kullanmaya çalıştım, kullandım. Çok da itibar etmediğimi söylemek isterim. Hani hiçbir teknik analiz enstrümanına çok fazla itibar etmem. En çok itibar ettiğim, yeri gelmişken söyleyeyim, fiyatın ta kendisidir. Hele ki bakın pek indikatör, RSI, MACD vesaire kullanmam. Zira onlar fiyatın kendisi değil, türevidir yani. Fiyat, önce fiyat oluşur, sonra RSI, MACD vesaire neyse artık fiyatın türevi olan osilatörler ya da indikatörler oluşmaya başlar. Önce fiyatı yorumlamayı bileceğiz arkadaşlar. Birden fazla indikatör de kullanmak zaten kafa karışıklığından başka bir şey değildir. Oradan hemen fiyatı takip ederim. Yardımcı bir enstrümanım vardır. Fiyatın çok yakın akrabası olan hareketli ortalamalar. İkisiyle zaten karar. Bir de trend çizgilerimiz var. İstersek kullan. Hadi onu da koyalım size. Trend çizgilerimizi de koyalım madem.
Onları da koyarsak eğer hani daha başka bir şeye ihtiyacımız olmaz ki arkadaşlar. Hadi trend çizgimizi de koyalım, sonra kapatalım bu yorumu. Yani çok fazla kafa karıştıracak bir şeye gerek yok. Bakın trend çizgimiz işte. Nasıl? Pıt pıt ve döndüğümüz yer burası. Bu döndüğümüz yeri aynı zamanda şununla da gösterdik mi? Hareketli ortalamayla da bakın döndüğümüz yer. Yani o doğru çizgileri nereden çizeceğinizi bilirseniz eğer çok fazla zorlanmazsınız arkadaşlar. Bakın burada ağır, yani şu trendten çok uzaklaşmış. Geri gelecek demektir trende bu. Yani geri gelme ihtimali yüksektir dedim. Çok iddialı konuşmayalım. O da şüpheleneceğiz bundan. Bilemeyiz nereden ne zaman geleceğini. Hani şurada da uzaklaşmış. Ama buradan geri gelecek de diyemeyiz. Biz sadece trendi takip ediyoruz. Tamam arkadaşlar. Umarım güzel, gönlünüze göre bir hafta olur. Bu arada Bitcoin ve kriptocular için de bugün bir yorum yetiştirmeye çalışacağım ya da yarın yetiştirmeye çalışacağım. Çok heyecanlılar onlar, biliyorum. Trendi geçtik mi geçmedik mi acaba diye merak ediyorlar. Onlarla da ilgili bir video paylaşmayı düşünüyorum. Takip edin, bildiriminizi açın. Henüz abone olmayan varsa, tesadüfen bu kanala gelen varsa da muhakkak abone olsun. Hoşça kalın. Gönlünüze göre bir hafta olsun.